Arkadaşlar, bugün sizlerle hesabımıza 10 üzerinden kaç vereceksiniz? Bakın arkadaşlar, şöyle hesabıma.
Arkadaşlar, eğer 10 abone gelirse ben de hesabımı gösteriyorum. Yani ben de hesabımı göstereceğim.
Önce kostümleri göstereyim arkadaşlar. Şunlar var. Arkadaşlar. Sadece şu kostümler var. Ama ben
Bunu boğazıma bir şey kaçtı.
Tercih ediyorum arkadaşlar. Dynamike'ın videosunu atacağım.
Arkadaşlar, yakında Dynamike'ın 1000 yapma videosu gelecek. Eğer 1000 yapma videosunu istiyorsanız 100 beğeni yapın.
Aynen arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, 877 900 oldum arkadaşlar. Düşmüş. Bir şey olmaz, yine yükselteceğim.
Sonra da Rico'yu 1000 yapacağız arkadaşlar.
Evet.
Sonra Colt.
Evet. Bak.
Arkadaşlar, bakın kostüm. Bu kostüm çok güzel. En güzel kostüm bence bu.
Yok. Bence bu. Ama dur.
Bunu beleşe verdiler.
Fazla uzatmayalım arkadaşlar. Şurada var arkadaşlar. 2023 yılında Brawl Pass açtım. Şu var arkadaşlar. Şu var. Bu 79 elmas.
Fly like an eagle.
Bunu yaptım arkadaşlar.
I'm sugar and spice.
Kostümü yok arkadaşlar. Hemen hemen bütün kostümleri var. Hemen bütün kostümleri var arkadaşlar. Bunlar da var.
Here to save you. Again.
Kara Melek Edgar. Oyunun en iyi, bana göre oyunun en iyi ikinci kostümü.
Bence de.
Birinci Yıldız Şeri.
Oh, sweetie.
Evet arkadaşlar.
Try to keep up.
Arkadaşlar. Spike.
I smell a rat.
Sand Shroud.
Arkadaşlar, bakın bir de Crow 1000.
Take the L.
Evet.
Let's settle this beef.
Crow
Binleri göstereyim.
I am guided by the spirits.
Light work.
Crow.
I smell a rat.
Crow. Yakında Dynamike'ın 1000 yapma videosu da gelecek.
Evet arkadaşlar. Bir
Take the L.
Cin var arkadaşlar. Şöyle bir Ama ben gümüş bana göre daha iyi arkadaşlar.
How unfortunate. Pathetic.
Ben de bu sade daha iyi.
Let's go.
Arkadaşlar, bu kostüm yok.
Así me gusta. Bullet storm.
Var arkadaşlar. Ben de bunu 2019 yılında açmıştım.
Charge!
They say she's too wrapped up in herself.
Gibi var.
Hashtag haters.
Var.
Batter up! Bubble trouble! I'm a cool cat.
Şimdi arkadaşlar, ben bunu bir iki Videosunu atacağım arkadaşlar.
1000 yapma.
Bir yapma arkadaşlar.
No rest for the wicked.
Come on, let me show you how it's done.
Bir destansı kostüm.
Size bir şey göstereceğim.
Time to rally the troops.
Arkadaşlar 3, 2, 1.
Your soul is mine. Feel my wrath.
Arkadaşlar Diğer sezon açtım arkadaşlar.
400 TL.
Göstereyim şöyle.
Bunun bir önceki sezonu açtım arkadaşlar.
Doğudan önce yani
Bir ay önce.
40 sezon yok, bir ay olmadı. 40 sezon önce. Yani 40 sezonda açtım arkadaşlar.
40. sezon.
Bu bini yaptığım için bir de bu kostümler fazla hoşuma gitmediği için açmadım.
Evet ya. Yoksa açardık.
Evet arkadaşlar.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Aa, acil indirime bakın arkadaşlar. Mert biz gittik 399 liraya aldık ya.
He.
Brawl Pass Plus'ı. Şansa bak 189 TL.
Ama olsun ya, bu güzel değil ama
Aa, 399 TL verdik biz.
İkinci sezona açacağım. Arkadaşlar bu her zaman 10 üzerinden kaç veriyorsunuz?
Mert bir benim hesabımıza göstersene. Arkadaşlar Mert bir benim hesabımıza göstersene.
Power of music.
Tamam. Efsaneviler çıkalım arkadaşlar. İyi mi sizce? Siz yoruma yazarsınız.
Game not over.
Rule breaker, another satisfied customer. This one's on the house. Please leave a review.
Bak kaç yaptım ben. Bunu bir yapmayı düşünüyorum.
Arkadaşlar 3 gündür aldı. Ben de çok şaşırdım. Bir baktım 312 yapmış.
I'm ready to serve.
Bir yıldır almışım ama onu 3 yıldır oynuyorum.
Hello, hello, hello.
Aslında arkadaşlar bir YouTube videosunda benle Mert Brawl Stars öğrendik. Sonra alışa alışa.
Evet arkadaşlar. Destansı.
Öyle.
Arkadaşlar
Bonnie and Clyde are going for a ride. I'm gonna catch you.
Böyle var arkadaşlar. Böyle arkadaşlar.
Süt değil, sütü.
Tamam işte.
Oha, bu 299 mu?
Evet.
Ben onu görmemiştim ya. Şu efsanevi kostüm.
Güzel değil ya o. Grom.
Arkadaşlar bir de yakında Pam'ın hiper şarjı geliyor.
Evet arkadaşlar. Şu bence bu kostüm çok iyi bir kostüm.
Palyaço Sam.
79 elmas ama bunun destansı olması lazım arkadaşlar.
Destansı değil de gizemli efsanevi.
Gizemli yok ya. Sen de çok öldürdün. Şunun destansı olması lazımdı.
Evet.
Şu da süper ender. Şu ender koç. Bu da ender.
Playtime, kids.
Destansı, pardon, bu gizemli kostüm arkadaşlar.
Doing it for the children.
Bu destansı, bu normal 29 elmas.
What a waste of resources.
Bu gizemli olduğu için arkadaşlar zaten şeyinde belli.
Arkadaşlar yakında bir de Frank'ın kostümlerini göster.
I'll preserve you.
Hepsini alacağız. Ve altını da almayı düşünüyoruz kardeşler.
Evet arkadaşlar.
Göster bir.
Göstereceğim mesela.
No zoomies for you.
Arkadaşlar bakın.
Don't stop.
Back on track.
Bunu bana kardeşim çıkarmıştı.
I am the drama.
Let's go explore.
Nani,
Oh, poor baby.
Ben bunu 274 elması aldım arkadaşlar. İdembe vardı. Evet arkadaşlar, yani hesabım böyle. Şunlar da arkadaşlar Gösterdim mi?
Frank'ı göstermeyi unuttum.
Bringer of doom.
Yine
Bringer of doom.
Yine de bir göstereyim.
Buenas noches.
Frank şurada, şurada.
Arkadaşlar bakın. Bütün kostümleri var. Sadece şunu. Şunu da yani yakında para toplayıp yükleyeceğiz.
Evet arkadaşlar, burada videomuzu kapatıyoruz.
Bir benim hesabımı göstersene arkadaşlar.
Tamam.
Bakın ID'miz bu. Benim ID'm.
Hani böyle şöyle koyuyorum. Arkadaşlar sadece 11.000 kupa. Bunlar var işte. Bir, iki tane karakteri.
Arkadaşlar şuradan gösteremiyoruz ama şu an bende yukarıdakilerin hepsinin hiper şarjı var. Bakın El Primo, Delio.
Arkadaşlar o sırada benimkine bir bakın arkadaşlar, hepsi 11.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 tane hiper şarjı yok.
Komple. Evet arkadaşlar, burada videomuzu kapatıyoruz. Abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve arkadaşlar son videoma like atan ve yorum yapan ilk kişiye Aynen hediye arkadaşlar, söz.
Brawl Pass Plus. Görüşürüz.
Bye bye.
Görüşürüz.